Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için 2025 Eylül ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Sınav bitti niyetli bir okuma olacak. Hayatımızda yaşadığımız maddi ya da manevi fark etmeksizin her zorluk aslında bir sınavdır. Bakalım Eylül ayı içerisinde sizin için bitecek olan sınavlar hangisi veya hangileri? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Mahkeme kartı, kupa kralı, değnek beşlisi, imparatoriçe, kupa ikilisi ve değnek kralı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki beşli vadelerden bu yana duygusal hayatınızla ilgili verdiğiniz bireysel bir mücadele, yapacağınız karşılıklı bir konuşmayla beraber, yüzleşme niteliğindeki bir konuşmayla beraber dengeleri yeniden sağlayacağınız bir sürece götürecek. Burada artık bir kopuklukla ilgili, bir anlaşmazlıkla ilgili verdiğiniz mücadele, sınav artık bitiyor. Aşkı, huzuru, bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz, ilişkinize ya da evliliğinize dair yeni bir başlangıç yapacağınız bir süreç sizi bekliyor. İstek, niyetleriniz, beklentiniz, şartlarınız, koşullarınız her neyse bunlar kabul edilecek sevgili yengeç burçları. Özellikle de Koç, Yay, Aslan, bir de sizin elementinizden Akrep burcu baskın olmakla beraber Akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle duygusal bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Bu bir evlilik enerjisi olabileceği gibi bir ilişki enerjisi de olabilir. Sizi yoran bir süreç artık bitiyor. Evet, burada bir ya da birilerinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani sizin huzurunuzu bozmak isteyen, içten içe sizin mutsuzluğunuzla beslenmeye çalışan bir ya da birilerinin gerçek yüzünü görme enerjisi var. Özellikle de burada Aziz kartı, tılsım onlusu bir kart daha çekeceğim detaylandırmak için, değnek şövalyesi.
Resmi bir kurumdan gelecek olan bir haberle beraber bu bir miraslık durumla ilgili verdiğiniz hukuksal bir mücadele olabilir. Aile içerisinde bireysel olarak verdiğiniz bir mücadele de olabilir. Siz hak edişinizi alacaksınız. Niyetinizle ilgili bir zafer enerjisi var. Aynı zamanda bir ya da birilerine de sırtınızı döneceksiniz. Çünkü burada aynı çatı altında olduğunuz, yani bu aileden bir ya da birilerinin gerçek yüzünü görme etkisi de çıktı. Kırgınlıkla sırtınızı döneceğiniz kişiler etkisi var burada. Özellikle de hava etkili olabilir. İlla ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde, yani kova, terazi, ikizler veya kişi ya da kişiler hava etkisinde çok baskın alıyor olabilir. Resmi bir kurumdan gelecek olan bir haberle beraber sizin için bir süreç artık tamamlanıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili çok güzel bir oluşum enerjisi var. Yani kendi yeteneklerinizi, kendi gücünüzü sergileyebileceğiniz, bir hayalinizi gerçekleştirebileceğiniz, hayatınızda yeni bir evrenin başlama süreci var. Şunu söylemek istiyorum. Özellikle de Boğa burcu etkili bir kişiden güçlü bir destek alabilirsiniz. Bir niyetinizi gerçekleştirirken kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, yatırım yapmak, ev almak, arsa almak. Yani burada bir niyetinizi gerçekleştiriyorsunuz ama bu gelecek olan bir destek neticesinde olacak. Kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili güçlü etkiler alacağınız bir süreç var sevgili yengeçler. Güzel enerjiler çıktı burada. Oldukça şanslı etkiler alacağınız bir dönem sizi bekliyor. İş arayan sevgili yengeç burçları. Burada çok güzel bir başlangıç var. Kendi yeteneklerinizi kullanabileceğiniz, kendi gücünüzü gösterebileceğiniz çok büyük bir başarı, büyük bir güçlü bir işbirliği enerjisi, ortaklık enerjisi var. Yani bir kısmınız için yeni bir iş başlangıcı, bir kısmınız için ise bir ortaklık girişim enerjisi olabilir. Şimdi kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Arkadaşlar yoğun bir günü, zaman zaman kelimelerimde takılabilirim. Lütfen kusura bakmayın. Eylül ayı sizin için bir sevinç gözyaşı olacak. Bir sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Bu daha çok resmi bir kurumla ilgili beklediğiniz bir haber, bir sonuçla ilgili olacak. Bir kısmınız için yurt dışına gitmek, oraya yerleşmek, oraya taşınmak, orada yaşamak. Bir kısmınız için ise devam eden bir hukuksal sürecin tamamlanması. Çünkü burada bir özgürleşme, bir sorunu ardınızda bırakma durumu da var. İletişim trafiğiniz oldukça yoğun olacak. Yeni kişilerle tanışma, yeni insanlar tanışma, yeni ortamlara gitmek, sosyal çevrenizi büyütmek. Yani burada iletişiminiz, sosyalliğiniz oldukça aktif. Özellikle de 6 Eylül itibariyle bir eğitime katılabilirsiniz. Eğitime katıldığınız bir ortamda tanışacağınız bir kişiyle bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. Özellikle de burada Koç ya Aslan etkili bir kişi olabilir ama daha çok Aslan burcu baskın arkadaşlar.
Bir etkilenme durumu da var burada. Ermiş kartı, güç kartı. Yani ermiş enerjisinden güç enerjisine geçeceksiniz. Özellikle de 9 Eylül itibarı ile inzivaya çekildiniz. İç dünyanıza yöneldiniz. O enerjiden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Güç kartı enerjisine geçiyorsunuz. Yani kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına vardınız. Hayatınızda yaşadığınız zorluk ya da zorluklarla artık kontrolü ele alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Burada bir de şunu söylemek istiyorum ki detaylandırmak için kart çekeceğim. Kendinizle yüzleşmek var sevgili yengeçler. Bir kısmınız özellikle de oğlak etkili sevgili yengeç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz oğlak olabilir. Oğlak etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Stelyum oğlak gibi. Şimdi burada akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden bir adım alacaksınız. Duygusal bir adım ama bu kişiyle aranızda bazı engeller var. Yani bu kişiyi bağlayan bir etki olabileceği gibi bu kişinin bazı alışkanlıkları, zararlı alışkanlıkları da olabilir. Siz burada toksik bir bağla ilgili, toksik bir durumla ilgili bir farkındalık yaşayacaksınız. Bir özgürleşme yolunu seçeceksiniz. Kendinizle yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Yani burada duygularınızla değil mantığınızla hareket edeceğiniz ve artık toksik bir bağdan kurtulmaya dair karar alacağınız bir süreç etkisi var. Bu çok özel bir etki çıktı. Kiminle uyumlandı bilmiyorum ama burada büyük bir toksik bağdan özgürleşme enerjisi var. Evet, her ne kadar başta kişinin atacağı adımlar, söyleyeceği sözler sizi duygusal olarak etkileyecek olsa da artık kendi yolunuzu çizmek. Bu konuda da çok net kararlı enerjilerde olacaksınız. Bakın kılıç üçlüsü. Yani bu kişinin bazı alışkanlıkları, bazı davranışları, geçmişte size yaşattıkları, aldatılma, kandırılma, yarı yolda bırakılma. Yani artık burada kendinizi seçtiğiniz bir süreç etkisi var. Bir toksik bağla ilgili verdiğiniz sınavdan özgürleşeceksiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.